Merhaba değerli seyircilerimiz, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Manisa Televizyonu ekranında Kent ve Ekonomi programıyla canlı yayınımızda bugün bir kez daha sizlerle birlikte olacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geride bıraktığımız hafta on altı Ekim Cuma günü e, hatırlayacaksınız Dünya Gıda Günü'ydü. Haberlerimizde bunu sizlerle paylaşmıştık. Bugün Dünya Gıda Günü'nün düşündürdüklerini konuşalım istedik. Bu konuda zaten çok tecrübeli bir isim. E, yazılarıyla gerek gazetelerde gerek internet sitelerinde e, bu konuyla ilgili görüşlerine çok başvurduğumuz, bilgisinden, deneyiminden, görgü ve birikiminden fazlasıyla yararlandığımız, benim de yıllardır ekranlarda e, çok severek e, konuğum olan ve e, yaşımız çıkmasın diye kaç yıl olduğunu söylemiyorum. <laughs> Uzun yıllardır birlikte programlar yaptığımız çok değerli bir akademisyen. E, Hocam Profesör Doktor Harun Uysal bizlerle birlikte. Değerli hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
Çok keyifli. Sizinle Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'nda da program yapmıştık ama burada inşallah daha sık bir araya geliriz.
Evet. İnşallah öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Ee, yeni bir e, konsept oluşturduk. Daha doğrusu ben hani web televizyonunun devamı diye düşünüyordum ama sizden aldığım bilgilerle buranın artık aynen.
Burası artık Manisa'nın uydudan yayın yapan ilk televizyonu, daha doğrusu tek televizyonu diyelim.
Ama çok güzel.
Ee, eksik olmayın.
O nedenle tebrik ediyorum. Ee, e, bu e, Manisa Büyükşehir Belediyesi de var tabii bu işin e, içerisinde.
Bütün belediyelerimiz, bütün kamu kurumlarımızın e, inşallah hepsi birlikte bir e, güzel birliktelik içerisinde, dayanışma içerisinde ülkesini, vatanını, milletini seven herkesin bulacağı bir platform olmasını hedefliyoruz.
Evet, tebrik ediyorum. Ee, bütün burada çalışan bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Bazılarını zaten eskiden tanıyorum.
Tanıyorsunuz.
İzmir'deki kanallardan tanıyorum.
Evet. Deneyimli ve genç arkadaşlarımızdan oluşturduğumuz çekirdek bir kadromuz var.
Evet, evet, aynen. Evet, ben zaten hasretle kucaklaştık birbirimizi gördüğümüz zaman rejideki arkadaşlarla.
Aynen öyle. Aynen. Onlar da sizi çok seviyorlar.
Ee, tabii e, sağ olsunlar. Tabii hani e, şimdi sevgili seyirciler, Özgür'ün bende ayrı bir yeri vardır. E, ya, evet, yaşımız ortaya çıkmasın diye kaç yıldır hani tanıştığımı söylemiyorum ama Özgür daha önceki televizyon programlarında beni ne zaman çağırsa koşa koşa gidiyordum. Bugün de büyük bir keyifle geldim. Onu belirtmek istiyorum.
Biliyorum hocam. Biliyorum. Hiç kuşkum yok. Eksik olmayın.
Ee, e,
Ee, hakikaten gıdadan konuşacağımız zaman Harun Hocam aynı zamanda tabii Ege Üniversitesi'nde Süt Teknolojisi bölümünün de öğretim üyesi. Ee, aynı, aynı zamanda e, pek çok gazetede, internet sitesinde, televizyonda bugüne kadar kendi de programlar yaptı. Konuk olmanın dışında moderatörlükler yaptı. Çok panelde birlikte olduk. Dolayısıyla e, artık böyle sadece birbirimizin gözlerinin içine bakarak da hangi konuyu konuşacağımızı, onu nereye getireceğimizi e, anlar olduk.
tabii. Hı hı.
Öyle bir yayın elektriği var.
Kesinlikle.
Bu da hiç istemediniz.
Mesela senden ben detay istemedim. Program işte istemedim.
Çok rahatsınız o konuda.
Çünkü Biz Özgür'le bir araya geldiğimiz zaman mesela bir programda çok iyi hatırlıyorum. Biz programdan önce de konuşmuştuk biraz önce.
Evet, evet.
Özgür bana bir konu söyledi. Gittik televizyon, Ege T V'deydi galiba.
Doğrudur, doğrudur.
Gittik televizyona. Program bittiğinde biz daha konuya girememiştik.
Aslında hiç o konuya girememiştim.
Ama girelim bugün bence.
E, o programı da çok iyi hatırlıyorum.
<laughs>
E, aslında sizinle konuyu konuştuğumuzda e, o güne özel gündem daha hiç yoktu.
He.
E, öyle bir gündem çıktı ortaya. Çok sürpriz bir gündem çıktı ortaya.
Evet, evet.
Hadi e, günün konusu o diye hadi e, onu konuşalım.
Onu da konuşalım dedik. Aynen.
Biz zaten daha önce konuştuğumuz konuya geliriz dedik ama gelemedik.
Evet, evet. Gelemedim ama o konuyla ilgili sen bir de bir çağırdın beni.
Yaptım, yaptım evet. Bir program daha yaptım.
Yaptık yani o konuyu yaptık ama başka bir programda yapmıştık.
Eksik olmayın. Söylediğiniz gibi ne zaman çağırsak, görüşlerinize başvursak kırmadınız.
E, estağfurullah, ne demek.
Her zaman büyük bir e, memnuniyetle e, stüdyomuzda biz de sizi ağırlamaktan gurur duyduk.
Çok teşekkür ediyorum.
E, bugün Dünya Gıda Günü konumuzun çıkış noktası olacak. Çünkü e, gıda egemenliğini konuşacağız sizinle.
Tamam.
Dünya Gıda Örgütü'nün e, ne kadar işlevsel olduğunu, e, işte aslında gıdayı paylaşmanın, hakça üleşmenin, bölüşmenin ne kadar yararlı olduğunu, dünyada ne kadar gıda üretildiğinden çok adil olarak ne kadar e, insanlara paylaştırıldığının e, önemli olduğunu, bir yanda e, açlık ve açlık sınırında yaşayan e, insanlar varken yerkürede, bu coğrafyada bir yandan da obeziteyle mücadelenin sürdüğünü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu zıtlıkların aslında e, bu çelişkilerin, tutarsızlıkların e, bugün yaşadığımız dünyanın da birer gerçeği olduğunu sıklıkla ortaya koyduk.
Hı hı.
Ben önce şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Dünya Gıda Günü'nü biz on altı Ekim Cuma günü geride bıraktığımız hafta e, çeşitli etkinliklerle dünya genelinde kutlandı diyeceğim ama kutlama sözcüğünün altını çizmek ve ben şahsi olarak bu görüşe çok katılmadığımı söylemek istiyorum.
Evet, evet, evet. Hı hı. Kutlarım. Evet.
E, Dünya Gıda Günü sanki kutlanacak bir gün değil de daha çok farkındalık yaratmak için e, öne çıkarılan bir gün olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Nedenlerini de sizden dinlemek istiyorum hocam.
Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten. Ben Dünya Gıda Günü nedeniyle bu sene yazı yazmadım.
Hı hı.
Hani yazdığım gazetelerde.
Ki geçtiğimiz yıllardaki bütün yazılarınızı okudum.
Heh. Evet, bu sene özellikle yazmadım. Çünkü gerçekten de Dünya Gıda Günü kutlaması deniyor. Dünya Gıda Günü kutlanacak bir taraf, neden kutlanacak bir tarafı yok? Çünkü eğer bir dünyada, bir dünya düşünün. Bu dünya içerisinde yaklaşık dokuz milyon insan aç yatağına giriyorsa ve pandemi nedeniyle de bu sayı arttıysa ki pandemiden önce azalma eğilimindeydi. Birleşmiş Milletler'in verdiği, o F A O'nun verdiği rakamlara göre.
Hak, haklısınız, evet.
Pandemi nedeniyle bu rakam tekrar arttı. Bir de enteresan bir şey var Özgür Bey. Pandemi öncesinde açlık sınırında yaşayan yüz otuz beş milyon insan varken şu anda iki yüz yetmiş milyona çıkmış durumda. Dolayısıyla tam açlık sınırının kıyısında yaşayan e, üç yüz yetmiş milyon insan var. E, Pardon, iki yüz yetmiş milyon insan var. Bir de e, örneğin günlük çok düşük bir gelirle işte e, Mesela bir dolarla örneğin veriyorum.
Hı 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 hı.
Yani yoksulluk sınırının çok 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 altında geçinmeye çalışan yaklaşık üç milyar, üç milyar civarı insan var. Yani baktığımız zaman dünyanın yarısı ya aç, ya açlık sınırının e, hemen kıyısında ya da e, yoksulluk sınırının çok çok altında bir gelirle.
Hı hı. Gerçekten öyle. yedi milyara yakın olduğu söyleniyor değil mi bugün dünya nüfusunun?
Evet. Dünya, evet, üç buçuk milyar rahat bir, bir kere.
altı küsür milyar. Ama yarısı, yüzde ellisi dediğiniz gibi hayata nasıl tutunuyor biz de merak ediyoruz.
Yarısı. Tabii. Kesinlikle ben bu, e, bu koşullar altında Dünya Gıda Günü'nün kutlanmasının çok doğru olduğunu düşünüyorum. Ben de kutlamadım, yazmadım. Zaten ben her sene şöyle.
Ama bir farkındalık yaratmak için etkinlikler düzenlenmeli böyle bir günde.
Yaratmak, evet. Aynen aynen. Ben şöyle yazdım daha önce. E, Açlığın Gölgesi Dünya Gıda Günü gibi o şekilde yazılar yazıyordum.
Hı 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 hı. O yazınız var şu anda önümde. Çok da güzel bir yazı.
E, dolayısıyla baktığımız zaman hakikaten Açlığın Gölgesinde Dünya Gıda Günü. Hep farkındalık yaratmak, tamam, Gıda Mühendisi Odası, mesela Ziraat Mühendisi Odalarımız.
Onlar da eleştirel yaklaşıyorlar bu arada.
Tabii onlar da eleştiri yazdıkları.
Evet.
Onlar yine hani bir basın toplantısı falan ve basın bir yayınlıyor. Zaten onların basın bildirisi bu benim söylediklerim de var. Ha bir de zaten ben Ziraat Mühendisi Odası İzmir Şubesi üç dönem yönetim kurulu üyeliği de yaptım.
Birçoğu zaten ortak. Doğrudur, doğrudur.
Dolayısıyla hani o, o şeyleri o, tabii yapının içerisinde ve onları hazırlayanlardan bir tanesi de benim zaten bu sene e, şeyim.
O yapının da içerisinde olduğunuz için biliyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla bunun nedenleri zaten, hani nedenleri belki sonra gireceğiz ama hani mesela işte bu açlık sadece hani açlığın e, nedenleri dünyadaki gıda yetersizliği değil biliyorsunuz.
Gireceğiz.
Başka faktörler de var.
Aslında dünyada tek tek yedi milyar insanı doyuracak kadar gıda üretimi var.
Kesinlikle var.
Bunu israftan biliyoruz. Yani çöpe giden, değil mi?
Kesinlikle var. Kesinlikle.
Milyonlarca ton gıda ürününden biliyoruz.
Tabii. Aynen, aynen.
O israf olmasa e, veyahut da bir tarafta ihtiyaçlarının çok çok üzerinde tüketen, e, bir tarafta da temel ihtiyacını dahi, yani ekmeği, suyu dahi bulamayan Afrika kıtası buna en e, bilinen örnektir.
Hı hı. Paylaşımlı.
Özellikle bunu en yaygın ve yoğun yaşayan. Böyle bir adaletsizlik ve paylaşım haksızlığı olmasa zaten mevcut üretilen gıda dünyadaki herkesi doyurmaya da hatta sağlıklı bir yaşam sürmesine de yeter.
Hı hı. Tabii. Çok doğru söylediniz. Biraz ben bunu genişleteyim, alayım sizden.
Lütfen, lütfen.
Güzel bir orta yaptınız Özgür Bey, her <laughs> zamanki gibi. <laughs> Şimdi e, iki neden üzerinde durmak gerekiyor burada. E, bir de pandemi nedeniyle gıda tedarik zincirlerine biraz bakalım isterseniz.
Aksamalar oldu. Konuşalım, konuşalım.
Orada da bakalım isterseniz. E, neden aksamalar oldu? Çünkü biliyorsunuz e, pandemi nedeniyle birçok ülke ihracatı yasakladı ya da kısıtladı. Mesela bunlar bir de Rusya.
Doğru, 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 doğru.
Buğday ihraç eden ülkeler bir tanesiydi. Dolayısıyla Rusya'nın kotanın ihracatta kota koyması demek buğday tedarik zincirinde diğer ülkeler için söylüyor bir kırılmanın olduğunu gösteriyor.
Kotalar konuldu.
Aynı zamanda ülkelerin e, pandemi nedeniyle e, çiftçilerin tarlaya gidememesi, yeterince gidememesi.
Hı hı.
Türkiye'de böyle olmadı. Türkiye'de e, gerçekten önlemler alındı ve biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanı ha aynen
Geçtiğimiz gün de konuştuk. Türk çiftçisi gerçekten bu pandemi döneminin de kahramanıdır.
kahramanı, gerçekten kahramanı ve ama şurada şunu da e, söylemeden edemeyeceğim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biliyorsun tarlaları boş bırakmayın diye bir şeyi vardı. Arkasından İllerin valileri ve ilçelerin kaymakamları çok ilgi gösterdiler. Zamanında müdahale edip çiftçilere ziraat odaları üzerinden kağıtlar verip insanlar, çiftçilerin tarlada, e, tarlalarda e, şeyi üretim yapmasını sağladılar.
Hı hı. Olmaya teşvik ettiler.
Bu çok önemliydi.
Çok doğru. Bence de öyle.
Bu, bu zaman, çok, tam zamanda yapmış şey.
Zamanında e, yapılmış bir müdahaleydi. Evet. Tam zamanında yapılmış.
Eğer daha önce olsa, gecikmeler olsa şey oldu.
Hı hı.
Çünkü biz hani o dönemde ilk başladığında böyle bir müdahale olmadı. Hani seneye bu çiftçiler ne yapacak? Bir gıda tedarikinde bir sıkıntı mı olacak diye ben birkaç yazı yazdım. Ama sonradan bu müdahaleler oldu. Dolayısıyla Türkiye'de gıda tedarik zincirinde çok fazla sıkıntılar olmak, olmamakla birlikte dünyada e, tedarik zincirinde büyük sıkıntılar meydana geldi. Ve eğer ikinci dalga gelirse ve önlemler aynı yazki gibi olursa, çünkü biliyorsunuz e, yazı, e, kışı geçirdikten sonra artık mesela buğday gibi e, birçok üründen kıştan <clears throat> önce e, ekim dikim zamanı başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Mesela ağaç dikme e, genellikle Ocak-Şubat aylarında veya en geç Mart ayında yapılır.
Tabii.
Onun dışında birçok ürün, yani işte buğday gibi ürünlerin de ekilmesi gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla eğer böyle bir kısıtlamalar gelirse, ki Fransa'da başladı, gece yirmi ikiden sonra sokağa çıkma yasakları başladı.
Başladı. Doğru.
O zaman dünyada gıda tedarik zincirinde bu şekilde kısıtlamalar olursa, bu şekilde kırılmalar olursa zaten çok ulus şirketler elinde olan gıda sektöründen e, ya bir yandan da bunlar var.
Kırılgan zaten. Evet.
Dolayısıyla aç insanların sayısının art, artacağını, efendim yoksul insan sayısının artacağını öngörebiliriz. Şimdi birisi bu. Gıda tedarik zinciri çok önemliydi.
Çok doğru.
Türkiye gibi diğer ülkelerin de burada önlem alması gerekiyordu. Dolayısıyla birçok ülke bunu yaptı ama ülkelerin yaptığı başka bir şey daha, Rusya gibi ihracatla kısa. Bakın şimdi şu anda şu anda birçok ülke e, stoklamaya başladı. E, geçenlerde bununla ilgili haber vardı. Gıda, evet, e, gıda ürünü stoklamaya başladılar birçok ülke.
Evet. Evet.
Niye?
Doğru.
Çünkü çünkü ikinci bir pandemi korkusuyla bunu yapıyorlar.
Doğru. Doğru.
E, ve Türkiye'nin de bunu yapması gerektiğine inanıyorum. Bu bir sorun olacak. Gıda tedarik zincirleri bir sorun olacak.
Evet. Evet.
Bu Türkiye için olmasa bile dünya için bir sorun olacak. Ha, Türkiye için de mesela Türkiye yılda sekiz milyon ton buğday ithal eden bir ülke. İhra, ithal etmek zorunda.
Hı hı.
Yız Türkiye pamuğun yarısını üretip yarısını ithal ediyor. Mısır da yine aynı şekilde. Dolayısıyla eğer tedarik zincirine dünyada herhangi bir kırılma olduğu zaman bu ürünü bulamazsanız birçok ürün, mesela Türkiye makarnalık buğday ithal edip makarnayı dünyaya satan bir ülke. Bakın bu zincirlerin kırılması demek aslında sizin gıda ile ilgili politikanızın da sekteye uğraması demek. Bu bir.
Çok doğru. Çok doğru. Bu cepte.
Diğer tarafta sizin de belirttiğiniz gibi.
Evet.
Buyurun. Paylaşımda adaletsizlik var.
Evet.
Şimdi bunu nereden anlıyoruz? Şunu şuradan anlıyoruz. Dünyada, dünyada yaklaşık e, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman Her dört kişiden birisi obez. Amerika'da, özellikle Amerika'da.
Doğru, doğru, doğru.
Dolayısıyla dünya nüfusu bugün yedi milyarsa demek ki dünyada yaklaşık iki milyar civarında obez insan var veya bir milyar yedi yüz elli milyon civarında obez insan var. Obezite ne demek? Aşırı yemek demektir. Yani günlük sizin evet, kaloriden daha fazla alıyorsun demek.
İhtiyacınız olan gıdanın kat be kat fazlasını almanız demektir vücudunuza.
Aynen. Günlük ne kadar bizim ihtiyaç?
Bu da vücutta ciddi bir tahribat yaratıyor ve hastalıklara yol açıyor.
Tabii. iki bin dört yüz kalori ihtiyacımız var. Bu insanlar günde demek ki yani iki bin dört yüz kaloriden fazla alıyorlar. Hareketsiz, şimdi artık özellikle pandemi nedeniyle de bilgisayarda, evlerde eğitim, home office'ler, home office şeklinde çalışma olduğu için bitti.
Evet, doğru. Yani günlük egzersizlerimiz, sporlarımız yine maalesef dışarı çıkmayı kısıtladığımız için sekteye uğradı.
Tabii, aynen. O nedenle işte burada birincisi bu. Birincisi bu. Yaklaşık dünyada bir milyar yedi yüz elli milyon civarında obez olduğu. Bu da fazla gıdalı. Peki bunun karşısında dünyada dokuz milyon aç insan var. Dolayısıyla Afrika'da açların olması, Batı'da obezlerin olması gıdanın adaletsiz dağıtıldığını gösteriyor ya da gelirlerin adaletsiz dağıtıldığını gösterir zaten. Bakın bütün seyircilerin bunu göz önüne aldıklarında zaten bunu algılayacaklar. Dünyada adaletsiz.
Ve taşlar yerli yerine oturuyor hocam.
Aynen oturuyor.
Evet.
Peki bunun nedeni ne? Bakın bunun nedeni Somali'deki çiftçiler, Somali'deki açlar ve Somali'deki yöneticiler değil.
Değil, asla değil.
Bunun nedeni, bunun nedeni evet tabiat olaylarıyla birlikte, yani orada biliyorsun tabii onların da çok büyük etkisi var ki Afrika'da mesela tabiat olayları bazı bölge tarıma çok uygun değil.
Ki onların da etkisi var. Tetikliyordur kuşkusuz. Hı hı.
Onunla birlikte bunun nedeni yani bu gelir dağılımdaki adaletsizliğe baktığımız zaman gıda üzerinden bakalım. Yani şöyle, şöyle diyorum ben, e, düşünün günde e, bir dolarla geçinmeye çalışan bir aile ayda otuz dolar yapar. Bu bütün ihtiyacını e, büyük bir çoğunu gıda harcamasına e, harcamak zorunda ve sağlıklı gıda da. Dünyada sağlıklı gıdaya ulaşamayan, dünyada sağlıklı suya ulaşamayan milyarlarca insan var ve milyonlarca çocuk var.
Evet.
Dolayısıyla gelecekte de şöyle bir şey var.
Sağlıklı gıdaya ve sağlıklı suya ulaşma bu arada bir anayasal haktır. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Her vatandaşın, her bireyin e, yasalarla korunmuş bir hakkıdır.
Birleşmiş Milletler. Aynen. Aynen. Aynen.
Ama işte... E,
Birleşmiş Milletler tarafından bu garanti altına almıştır. Alın ve ülke, her ülkenin anayasasında bunlar vardır zaten.
hı hı. Evet, evet.
Var. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda var bunlar.
Var. Doğru.
Çevrenin korunmasıyla ilgili, sağlıklı bir çevrede yaşamayla ilgili yazıyor.
Tabii. Tabii.
İnsanların hakkıdır diyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla baktığımız zaman burada da, şimdi bak gıda tedarik zincirleri ve bunu düşündüğümüz zaman, yani açlar ve obezlere düşündüğümüz zaman e, ben şuna ne, buna ne diyorum biliyor musunuz? E, Buna şunu e, söylüyorum ben, kalori emperyalizmi diyorum ben buna.
Bravo. Çok güzel bir tanım. Tebrik ederim.
Bu benim için, hatta Şakir Sarıçay dedi ki ya hocam git dedi noterden bunu dedi, sen de bir onayla.
Kalori emperyalizmi. Hı hı. Vallahi tescilini alabilirsiniz bunu.
Kalori emperyalizmi diyorum. Yani kalorinin Afrika'da alması gereken, Afrika'daki alması gereken kalorinin öbür tarafa git.
Evet. Kalorinin sömürülmesi resmen.
Aynen, aynen öbür tarafa gitmesi de.
Başka da bir karşılığı yok.
Tabii burada yalnız e, bu e, gelirlerin adaletsiz dağıtım, dağıtılmamasında ya da gıda veya gelirlere bağlı olarak da gıdanın adil olarak alınamaması, şöyle diyelim biz buna, Gelirlerin, yani dünyada bir gelir var, bir yığın düşünün.
Hı hı. Adil dağıtılmamasında, evet. Evet. Bir pasta düşünelim.
Bir pasta, pastanın büyük bir çoğunluğunu işte dünyada sekiz on tane aile alıyor.
Evet.
Biliyorsunuz siz de.
Onların da kimler olduğunu herkes biliyor zaten.
Evet, kimler alıyor?
Evet.
Geri kalanı da işte diğerleri alıyor. Dolayısıyla bu pastadan bu insanın yeterince pay alamamasının nedeniyle yeterince gıdaya ulaşamıyorlar zaten.
Şimdi peki ben e, başka bir boyutuyla devam ettirelim. Çok güzel giriş yaptınız.
Hı hı, hı hı.
Birleşmiş Milletler diye malumunuz bir örgüt var. Ben e, taktım aslında çok uzun zamandır Birleşmiş Milletler'e de.
Evet, evet.
E, bu bir uluslararası örgüt.
Hı hı.
E, tabii ben de uluslararası ilişkiler, uluslararası siyaset okuduğum için Birleşmiş Milletler'in yapısını da ne zaman, niye, hangi amaçla kurulduğunu, bugün hangi noktaya geldiğini, kimler tarafından yönetildiğini, Birleşmiş Milletler'in aslında bütün dünyayı temsil etmesi gerekirken hangi ülkeleri temsil ettiğini, hangilerinin sözcüsü, kalemi gibi davrandığını da hepimiz çok çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
İşte sözünü ettiğiniz o küresel emperyalizmin e, dayattığı kurumlardan bir tanesi.
Evet, aynen.
E, Birleşmiş Milletler söz konusu oldu da geçen gün bir başka konuğumla da herhalde aynı örneği vermişimdir. Sevgili seyircilerimiz beni bağışlasınlar, yine o örneği vereceğim. Yıllar önce işte başka bir televizyon kanalında çalışırken gece e, İsrail Filistinlilerin üzerine misket bombası yağdırıyor hocam.
Biliyorum, çok iyi hatırlıyorum.
Sivil halkın üzerine. Gece saatleri.
Şöyle yayılıyordu bombalar.
Evet, aynen o.
Evet, çok iyi hatırlıyorum o sahneyi.
Misket bombası yağdırıyor.
Evet.
Yani e, savaş suçu olmaktan da çıktı artık tamamen insanlık suçu. Yani vicdanları kanatan bir durum.
Evet.
Çoluk çocuk e, feci şekilde can veriyorlar.
Hı hı.
Yani can vermeye de geçtim. O sırada Birleşmiş Milletler'in o zamanki genel sekreteri Ban Ki-moon ne yapıyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Tam da o sıralarda. O da bütün dünya televizyonları, ajansları e, flash yayına geçmiş.
Hı hı.
Son dakika bütün dünya televizyonlarında bu olay e, yayınlanıyor son dakika bilgisi olarak. Ban Ki-moon gece katıldığı bir kokteylde, bir davette İsrail'i üst düzey bir yetkiliyle kadeh tokuşturuyor. Ertesi günün gazetelerinde bunun çok e, Türkiye'de birkaç gazete bunu zaten manşetten, kapaktan girdi. Hı hı. İşte Birleşmiş Milletler, işte dünya. Dolayısıyla şimdi e, F A O yani F A O, e, Türk, güzel Türkçemizle kısaltmasını söyleyelim en azından. Dünya Gıda Örgütü Birleşmiş Milletler'in bir e, alt kuruluşu.
Evet. Evet.
E, nedir işlevselliği hocam? Ben çok bir şey anlamadım. Yani Dünya Gıda Örgütü niye kurulmuş ve bugün ne yapıyor?
Şimdi ben başka bir anıyı anlatayım. Birleşmiş Milletler, çok yine İsrail üzerinden anlatacağım. Ge- gerçek yaşanmış bir olaydır bu. Ee, bin dokuz yüz yetmiş üçte biliyorsun İs-, e, İsrail Mısır'la savaşıyor ve, e, Suriye ile savaşıyor. Suudi Arabistan savaşı, yani Arap, o, çevre, Arap ülke topyekun İsrail'le savaşıyorlar.
Evet. Zaten İsrail Devleti kurulacak artık.
Tabii, e, yok kurulmuş. Benim de yetmiş üçte, yetmiş üçte.
Ha, yetmiş üçte.
Ben hani kırk sekiz savaştan bahsediyorum.
Ha, yetmiş üçte tamam. Yeni kurulmuş.
yetmiş üçte, yetmiş üçteki savaş.
Evet. Evet.
E, o zaman işte Mısır ordusu önce bir ilerliyor.
Hı hı.
Suriye ordusu ilerliyor falan. Adamlar da müthiş teknoloji ve silah da alıyorlar. Sonra geriletiyorlar. İşte Golan Tepe'den işgal ediyorlar.
Golan Tepeleri meşhur, evet.
Arkasından Mısır'da Sina Yarımadası'nı işgal ediyorlar.
Hı hı.
Bir gazete, bir İs-, İsrailli albay.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum, ben bunu e, o zaman okumuştum. Bakın bin dokuz yüz yetmiş üç veya e, o zaman yeni yeni daha hani böyle siyasetle falan ilgileniyoruz.
Bir e, gazeteci soruyor, Amerikalı gazeteci İsrail komutanına. Diyor ki, siz diyor Sina Yarımadası'nı işgal ettiniz ama diyor, Birleşmiş Milletler kararı var diyor, burayı boşaltmanız için diyor.
Evet.
Adam şöyle yapıyor albay. Ben diyor buradan Birleşmiş Milletleri göremiyorum ki diyor.
Göremiyorum. Evet, evet, evet.
İşte olay bu.
Evet. E aynısını bugün aynısını bugün Azerbaycan'da yaşıyoruz.
Yani İsrail takmaz. Aynen aynısı.
Yani Karabağ'la Karabağ'la ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin benim bildiğim en az dokuz tane kararı var.
Ermenistan bakın ya. Evet, işgal diye.
İşgal e, toprağı olduğu noktasıyla ilgili.
Aynen, aynen. Evet, evet, evet.
E, daha önce yine e, e, Bos, Bosna'da, yani Srebrenica katliamı döneminde e, biliyorsunuz Srebrenica'yı e, Karadzic'e teslim eden Hollandalı e, albay Birleşmiş Milletler Güvenlik Güçlerinin komutanı.
Hı hı. Aynen. Aynen. Bilmem tabii. Tabii. Aynen. Evet. Ruanda öyle. Daha önce Ruanda katliamları.
Ruanda'daki katliamda yine Birleşmiş Milletler'in parmağı var.
Aynen, aynen. Tabii, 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 tabii.
Yani ben o zaman soruyorum, bu Dünya Gıda Örgütü niye kurulmuş hocam? Ya amacı nedir, işlevi nedir?
Ya şöyle yani Birleşmiş Milletler kurulduktan sonra demişler ki bir sağlık örgütü kuralım.
Hmm.
Dünya Sağlık Örgütü kurulmuş.
W H O gibi.
W H O gibi.
Evet.
İşte Dünya Gıda Örgütü kurulmuş. İşte bilmem ne.
İsimleri olsun, tabela dernekleri gibi.
Yani, yani şimdi şöyle bakın.
Hani her on altı Ekim geldiğinde mesela diyelim ki bir Dünya Gıda Günü deriz, kutlarız bunu, öyle mi?
Aynen, aynen. Şimdi bakın bazı şeyler, bazı şeyler e, resmi kurumlar yapılan usulsüzlükleri e, şey yapmak için, e, yasal hale getirmek içindir.
Paravan olarak. Anladım. Meşrulaştırmak için.
Ne? Mesela ben bir örnek vereyim. X ülkesi, ülkenin şimdi söylemeyeyim ülkenin.
Hı hı.
X ülkesindeki Çevre Bakanlığı, o X, X ülkesindeki çevre katliamlarını yasal hale getirmek için.
Hı hı.
Yani o X ülkenin Çevre Bakanlığı'nın biz herhangi bir şeye müdahale ettiğini görmüyoruz yani.
Görmemişizdir. Evet.
Bakıyorsun mesela o X ülkesinde işte ocaklar, şunda taş ocaklar, şunlar, bunda sanayi tesisleri, tarım alanları bilmem, hiç müdahale yok.
Hı hı. Hiç müdahale yok.
Dolayısıyla bu da öyle.
Bütün herkesin bildiği, bütün herkesin bildiği bir Dünya Çevre Örgütü mesela.
Ben öyle görüyorum mesela.
İsmini söylemesek bile herkes anlamıştır.
Evet, aynen.
O ilk çevre örgütü kimler tarafından finanse ediliyor?
Aynen, aynen, aynen. Aynen. İşte şimdi o önemli. Bakın Rıdvan Bey.
Siz e, finans kaynaklarına baktığınızda zaten onun amacını ve hedefini anlarsınız.
Tabii. Tabii tabii. Şimdi bak Özgür Bey, yani sen biraz önce hani ismini söylemeyeceğim. Bir televizyon programında yapıyorum dediniz ya. Ben geçen hafta bir konuk aldım.
Hı hı.
Kendi programımda. Ee, çok değerli Profesör Doktor Hilal Sever e, ismini vereyim size. Siz de hani Skype'la bağlantı yapabilirsiniz.
Anladım. Evet.
Bodrum'da çünkü yaşıyor.
Ha, Bodrum'daysa tabii uzaktan bağlanırız.
Emekli oldu. Ha, emekli oldu.
Evet.
Ee, ve e, hani üniversite emekli oldu. Ee, e, iki bin on altı iki bin on dört iki bin yirmi dönemi Birleşmiş Milletler e, Gıda Hakkı Raportörü. Ben konuk olarak aldım. Bodrum'da bağlantı yaptık ve müthiş bir izlenme e, gördük. Hem erişime izlenme rekorları kırdık o programda. Bir şey söyledi. Dedi ki, hocam biz E, hiçbir e, maaş almıyoruz dedi.
Hmm.
Ben dedi altı sene boyunca raportörlük yaptım.
Gönüllü.
Bu raportörlerin dedi hiçbirisi dedi maaş almıyor. Eğer dedi biz dedi maaş alırsak dedi o zaman dedi biz kendi görüşlerimizi ifade edemiyoruz.
Hmm. Tarafsızlığımız sorgulanır.
Aynen. Bakın ne kadar.
Meşru olmaktan çıkar. Evet.
Ama mesela o hanımefendi o kadar güzel. Bu onunla gıda hakkı konuştuk. Hani seninle konuştuğumuz şeyleri konuştuk.
Hı hı.
Yani çatır çatır her şeyi söylüyor.
Evet.
Birleşmiş Milletler'in ne olduğunu da söylüyor. Dolayısıyla dolayısıyla birçok dünyada şu anda birçok örgüt birçok örgüt aslında yasal olmayan şeyi yasal kılıfa sokmak için kurulmuş.
Kurulmuş. Ben sorumun yanıtını çok net aldım.
Ben öyle görüyorum. Bu aldın değil mi? Yani, yani aynen yani.
Çok net aldım. otuz saniye oldu sanki program <laughs> başlayalı ama yarısı olmuş.
<laughs> Ne kadar yarısı olmuş mu?
Reklam işareti, reklam işareti verdi arkadaşlarım.
<laughs> Hep şu gıda, gıda egemenliği falan da konuşma.
Bekletmeyelim.
Çünkü, çünkü tamam şey reklam tamam tabii tabii tabii.
Gireceğiz. Gıda egemenliğine gireceğiz ama ikinci bölümün başında onunla devam edelim. Bir reklam verelim. Kısa, çok uzun e, olmayacaktır bu saatte tahmin ediyorum.
Tamam. Tabii tabii. Ha? Ha?
Kısa bir reklam arasının ardından Kent ve Ekonomi'de Profesör Doktor Harun Uysal'la sohbetimiz devam edecek efendim.